Merhabalar sevgili dostlar, hoş geldiniz Spiritüel Kahve Falı'na, sefalar getirdiniz. İzleyen herkesin niyetine çay falı kapattım. İnşallah ne niyetiniz varsa, ne düşünceniz varsa, aklınızda ne soru varsa onlara cevap bulmanız dileğiyle de açacağım. Sizleri bekletmeyeceğim. Bakalım ne söyleyecek fincanımız bize. Bir tren geliyor, görüyor musunuz? Bayağı böyle perspektifli bir şekilde çıkmış. Bir tren geliyor ve siz de bekliyorsunuz zaten, yani yüzünüz çıkmış, karşılayacak bir şekilde bekliyorsunuz ve arkasında şeyler var. Yani böyle iki tane yük vagonu gibi böyle bir şey bağlanmış trenin arkasına. Böyle uzaktan gelecek bir şey bu ve yüklü gelecek, iki parça yükü olan bir şey açıkçası. E, bu yük de böyle fiziksel bir şey, yani bir insan falan değil. Hani iki insanı getirecek e, desem yalan olur. E, iki parça eşya belki gelecek e, trenle, belki bu buna benzer bir şey yani. E, ve ağır yükleri, hani ağır, e, biraz böyle sıkıntılı bir e, durum. Yani ya böyle belki ticaret yapıyorsanız hani sevkiyatında problem olacak, taşıması ağır malzemeler olabilir. E, veya hani e, böyle manevi olarak e, ağır gelen bir şeyler olabilir. Yani bir evin taşınması vesaire, e, bu, bu tarz bir şey, yani bir ağırlığı var, maddi veya manevi, onu bilemiyorum. Önemli bir haber alacaksınız. E, hatta iki haber alacaksınız. İkisi de çok e, kısmet getirecek şeyler. Şimdi birbiriyle de bağlantısı var ama. Ya ikisi de işle ilgili, yani aynı anda böyle farklı yönlere doğru e, atılıma geçeceksiniz aslında işle ilgili. Hani bazen insan böyle hangi iş olursa olsun e, hepsini birden kovalar ya, e, sağa da gider, sola da gider, ötekine de berikine de, böyle hepsini birden yapmaya çalışır. Böyle bir atağa geçecek olabilirsiniz. Sağa sola farklı iki yöne doğru böyle e, şey yapıyorsunuz, yani bir e, atılımda bulunacaksınız. Yani iki taraftan da, çünkü böyle güzel haberler geliyor, kısmetle ilgili haberler. Hani şu sektörde güzel e, işte iş fırsatları var. Bu sektörde de güzel iş fırsatları var. İşte gelen iki haber böyle olsun. Siz ikisine birden yöneleceksiniz bu gelen iki haberin. E, ve kısmetlisiniz. Kısmetli bir dönemdesiniz yani. Kocaman bir akrebiniz var. Bakın şöyle görüyor musunuz? Yani burayı kaplamış, e, kaldırmış böyle e, havaya. E, kocaman bir akrep. Yani bir e, büyük e, düşmanınız var. Bir büyük düşmanınız var geliyor. Öyle kolay baş edilebilecek bir şey değil. E, onu yine onun arkasından biri tutmaya çalışıyor burada. Hani gitme gibisinden. E, ama tutamayacak. Yani o kişinin de gücü yetmiyor. Ya böyle bir düşmanınız var. E, her ne kadar dediğim gibi Çevresindeki insanlar onu tutmaya, yapma etme, engel olmaya çalışsa da bu düşman üstünüze gelecek. E, varsa böyle bir durumunuz, e, kollayın kendinizi. Yani böyle tehlike arz edebilecek bir şeyse. Yoksa ha böyle bir e, rekabet falan böyle bir şeyse e, tabii ki hani siz de ona göre davranırsınız ama e, böyle tehlike arz edebilecek, e, hayati tehlike arz edebilecek bir e, düşmanınız varsa gerçekten önlem alın. Çok büyük akrebiniz var, geliyor. Üç kişi beraber bir şeye, yüksekteki bir şeye asılacaksınız. Yani böyle e, yüksek bir duvara çıkmak için üç kişinin birbirinin omzuna çıkması gibi. E, tam olarak böyle büyük bir e, işi elde etmek için, büyük bir kısmeti yakalamak için, yüksekteki bir mevkiye ulaşmak için e, üç kişi destek birbirine. E, hani bu şöyle bir şey de olabilir. Yani sizin gözünüz yüksekte, yüksek bir hedef koydunuz kendinize. İki kişi e, size o basamak oluyor olabilir yani altınızda. Hani size maddi veya manevi katkıları olabilir o hedefinize ulaşmanız için. E, bu şekilde üç kişinin birliğiyle çok yüksek bir yere e, ulaşacaksınız. Hatta o yüksek yeri kendinize doğru biraz eğeceksiniz. Yani e, duvar eğiliyor size doğru biraz daha. Yani bir şey olur ya, ata binecekken e, sen de çıkmaya çalışırsın, at da eğilir böyle, eğer hani e, uysalsa, tanıyorsa sahibini, at da eğilir, hafiften çömelir e, binmesi için. E, bu tarz bir durum söz konusu olacak. Yani sizin çabanıza karşılık o yüksek e, durum neyse o da sizin önünüzde biraz eğilecek yani açıkçası. Aile büyüklerinizden birisinin sizden bir beklentisi var. Bu beklenti kendi içinde birkaç parçalı bir şey. Yani e, hani belki bir görev ya da bir sorumluluk sizden beklediği, şunu yap e, diyelim ki. Ama onu yapmak için önce şunu, bunu, ötekini de yapmanız gerekiyor. Böyle kendi içinde çoklu bir e, parçaları olan bir mekanizma. Sizden böyle bir e, beklentisi var bir aile büyüğünüzün, o çokluluğu nedeniyle yapamadığınız. Yani e, size diyor ki sofra indir. Tamam, e, okey indiririm ama e, önce yemek yapmak lazım. Yemek de yok. E, önce gidip malzeme almak lazım. Evde malzeme de yok. İşte bu nedenle yapamıyorsunuz. Yani e, daha böyle baştan kaçırılmış bir şeyler var yani. E, o sizden böyle bir beklenti içine girdikçe siz kendi kendinize diyorsunuz ki yani deveye sormuşlar nere nehri nerem doğru ki. Hani nasıl yapayım ben, benden de öyle bir şey istiyor ki. E, işte sofra kur diyor, evde malzeme bile yok. Bırak yemeği, e, malzeme bile yok. E, kendi kendinize böyle e, biraz e, hani üzülüyorsunuz. E, karşı tarafa evet deyip geçiştirseniz de hallederiz, e, yaparız ya da sus, sessiz kalıyorsunuz belki ama kendi içinizden düşünüyorsunuz. O böyle beklentilerini gördükçe üzülüyorsunuz yani e, sizden beklentileri e, ve adeta böyle hani o beklentiyle karşılaşmamak için E, o talepleri duymamak için e, biraz böyle evden uzaklaşır gibi, o aile büyüğünden uzaklaşır gibi çıkmışsınız. Kaçıyorsunuz yani, o görevden kaçıyorsunuz. E, yerde debelenen birisi var. E, dövünüyor böyle, hani sanki giden birisinin arkasından kendini yerlere atıp e, hani engel olamadığı için böyle dizini döven, e, elleriyle başına vuran, böyle bu tarz hareketler yapan, e, yerde dövünen kısacası bir insan var. E, gerçekten de böyle giden birinin, hani kendini dinlemeyen birinin ardından yapıyor ama çok e, böyle e, şov yapar gibi aslında. Yani yaptığının yarısı şov diyelim. Üzüntüsü ya da hayıflanmasının e, yarısı gerçek, yarısı şov. Bunu böyle algılayabilirsiniz. E, giden birisinin dediğimde böyle bir, hani temelli bir gidiş, uzağa bir gidiş, böyle bir gidişten bahsetmiyorum. Yani sanki bir anne örneğin e, çocuğuna o gün için falanca yere gitme demiş, çocuğu dinlememiş, gitmiş. Yani akşam geri gelecek. Hani o onu dinlememesini e, yediremiyor aslında. E, o yüzden burada yarısı şov bir şey yapıyor. Durumu olduğundan daha böyle dramatik, daha tehlikeli falan göstermeye çalışıyor gidilen yerle ilgili. E, aslında böyle bir sıkıntı yok. Dediğim gibi dinlenilmemeyi hazmedemediği için birisi dövünüyor. Yani onun feryadı, figanı, hayıflanması, e, neyse artık siz de fark etmişsiniz zaten bu e, şov olduğunu, şov kısmını işin fark etmişsiniz ve yorulmuşsunuz bundan. Kimse bu yakın çevrenizdeki, yani bir kendi yakını birisinden şikayet ediyor size. Ya çocuğundan sürekli şikayet ediyor, dövünüyor. Ya eşinden sürekli şikayet ediyor, dövünüyor. Ağlıyor yani, sürekli ağlıyor, yerde debeleniyor. Hani biliyorsunuz artık yani bu da ağlıyor ama hani işin aslı öyle değil çok da. Ee, bu kişiyle mesafe koyacaksınız siz. Yani bu kişiye böyle artık yüzüne kapatacaksınız biraz kapılarınızı. Ee, bir tuhaf yaratık, böyle toprağın altında beslenen e, cinsten bir e, böcek. E, böyle bir şeyler var. E, solucan, böcek, karınca yiyen böyle bir araya gelmiş. Yani toprağın altında e, diyeyim, böyle ufak ufak e, şeyler var. E, canlılar var. Biraz böyle e, kazıyarak, biraz eşeleyerek, biraz irdeleyerek e, toplayacağınız şeyler var. Kısmetler var. Yani aradığınız e, destek, aradığınız e, vitamin, aradığınız e, size şu an hani neye ihtiyacınız var, neyi arıyorsunuz yani. E, belki aradığınız sevgi e, olabilir. Yani e, biraz böyle kendinizin e, eşeleyerek, e, toprağı kazarak böyle elde edebileceğiniz. Yani öyle hani ağaçta görüp de meyve koparsam değil, anlatabildim mi bilmiyorum. Sizin çabalamanızı gerektiren yerlerde aradığınız şeyler.
Üstü örtülü yani ihtiyacınız olan şeylerin açıkta değil. O yüzden hani beklemeyin öyle bana gelsin ya da hadi karşıma böyle bir fırsat çıksın. Siz onu arayın, açığa çıkarın. Yani yakınınızda, yörenizde böyle bir şey varsa bile üstü örtülü dediğim gibi. Belki siz e, sevgiye ihtiyacınız var, aşk arıyorsunuz. Belki yakın çevrenizde size de ilgisi olan biri var ama bunu hiç belli etmiyor. Örtülü. Siz uğraşacaksınız yani onun dili çözülsün diye, size duygularını açsın diye siz uğraşacaksınız. Hani anlatabildim mi bilmiyorum. Maddi veya manevi her neyse yani aradığınız. Aynı böyle bu örnekteki gibi üstü örtülü e, ve eşelerseniz bir değil birden çok şey olduğunu göreceksiniz orada. Yani e, aradığınız birkaç seçenek birden olduğunu göreceksiniz. Yeter ki kendiniz bir e, çabalayın. Bir şey yakalamışsınız önce, sonra elden kaçırmışsınız. Yani e, kaçmış, uzaklaşıyor. Sanki böyle pencereden e, kuş yakalamışsınız, e, dışarıdaki kuşu yakalamışsınız ama hemen e, geri kaçmış elinizden, henüz yakında. Tekrar böyle bir abanıp yakalayabilirsiniz ama camdan düşmek de var. Yani çok da e, abanamazsınız. Yapabileceğiniz hareket belli. Yani bir daha bir şansınızı ufaktan bir deneyeceksiniz. Olmuyorsa zorlamayacaksınız. Böyle bir durumdasınız. E, elde ettiğiniz bir şeyi e, kaçırmışsınız. Dediğim gibi peşine düşmeyin. Yani böyle çok e, hani dediğim gibi o camdan düşme, hani e, ısrarcı davranmayın yani. Ama şansınızı ufaktan bir tekrar deneyebilirsiniz. Şöyle bir yoklayabilirsiniz yani. Sevinçli bir haber alacaksınız. Bir e, kişiden, sizden yaşça küçük birisi bu. Çocuğunuz, torununuz, yeğeniniz, kimse artık yaşça küçük birisinden güzel bir, sevinçli bir haber alacaksınız. Bir tebrik, e, böyle bir onun bir başarısı falan olabilir bu alacağınız haber. Bir tebrik olacak, bir kutlama olacak. Size bir haber gelecek genç bir kadından. Hemen ardına bir haber daha gelecek. Aynı konuyla ilgili iki haber. Yani sizi arayıp şöyle şöyle olmuş diye önden böyle bir bilgilendirme yapıp arkadan hatta şöyle şöyle daha olmuş diye gelişmeleri bildirip arkasından da kendisi çıkıp gelecek. Yani yüz yüze artık devam, <laughs> yüz yüze muhtemelen anlatacak. Bir kadın getirdiği haberler bir başkasıyla ilgili böyle dedikodu var. Yani burada bir magazin aslında böyle bir şey var. Bir böyle cadılık içeren bir şeyler var.
Ve bir başkasıyla ilgili. Hatta belki yani bir başkasının ilişkisiyle ilgili de olabilir. Yani ama bilemiyorum neden e, bunun sizinle de bir ilgisi var. Yani işin ucunun size dokunan bir tarafı var. O e, gelen dedikodu, e, yani salt dedikodu olsun diye dedikodu değil. E, bir dediğim gibi bir başkasıyla ilgili bir haber getirecek bu. Belki o bir başkasının özel hayatıyla ilgili ama demek ki yani onun özel hayatı belki falanca kişiyle birlikteliği e, olup olmaması belki sizi iş yönünden bile etkiliyor olabilir. Ya da e, hani bir akrabalığınız olabilir. Yani bilemiyorum, sizi e, sizinle bir bağlantısı var yani ama duygusal bir bağlantı değil e, sizinki. Yani öyle aldatma aldatılma falan o tarz bir şey değil yani bu. Ama e, bilemediğim bir e, bağlantısı var sizinle ilgili. Eğer varsa böyle e, hasta, acı çeken, ölmesi beklenen e, ama işte hani henüz ölmemiş birisi. Fakat ölsün istenen, yani ölümü beklenen derken hani e, belki yatalak, belki çok acı çekiyor, belki ağır bir tedavi görüyor ve artık bünyesi kaldırmıyor. Yani ölümün kendisi için kurtuluş olarak görüldüğü bir insan olur ya böyle. Bekleriz yani ölsün de hani kurtulsun acı çekmekten diye. Bu tarz birisi varsa yakınınızda e, onun e, ölüm haberi gelebilir. E, bir çünkü rahatlama, e, böyle rahatlama içeren bir e, gidiş, bu tarz bir şey e, söz konusu olabilir. E, aynı şekilde bu böyle sıkıntı veren, korku yaratan bir şeyin e, yıkılması da olabilir. Yani mesela çökmek üzere olan bir binanın e, yıkılması olabilir. Hani belki önünden geçmeye korkuyordunuz sürekli. E, yıkıldı. Şimdi en azından korku bitti. Rahatladınız. Bu tarz bir şey de olabilir. E, böyle bir haber gelecek. Yani bir rahatlama. Hani haberi duyan e, oh diyecek, rahatlayacak. Böyle bir e, yıkımın, e, bir gidişin, e, bir ölümün e, ardından. Evet, falımız bu kadar. Başka bir videoda yine görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.